Hepinize selam. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Talha. Bugün sizlere Roblox neden kapandı, Roblox ne zaman açılacak ve Roblox'ta oluşan yeni gelişmeleri açıklayacağım. Ama geçmeden önce kanalıma ve videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Roblox 2017 yıllarında yetişkinler için bir oyun fakat 2019 yılında çocuklar yani biz oynamaya başladık. Roblox'un kapanma sebeplerinden birisi Brookhaven, zaten bilmeyen yoktur. Bu oyun çocuklara özel olsa yetişkinler de arada sırada oynuyor. Fakat konumuz bu değil. Gelin konumuza geçelim. Ve zaten Roblox 3 gündür kapalı. Kimse giremiyor neredeyse. Zaten merak etmeyin, Roblox'un açılma tarihi Ağustos ayının içinde olarak biliniyor. Yani illa açılacak. Zaten Roblox resmi bir açıklama yaptı. Ve açıklamanın sebebi ise çok fazla oyunu kaybetmesiydi. Ya zaten Roblox bu açıklamayı yaptıysa büyük ihtimal Ağustos ayında net açılacak demektir. Ve Roblox'tan oyun oynayan ve gelir elde eden biri şu an yazık ki asla gelir kazanamıyor. Şu konuyu anlatayım. Roblox açıldığında hesabınızda hiçbir şey kaybetmeyeceksiniz. Bu çok iyi zaten. Resmi açıklamayı birazdan koyacağım. Fakat koymadan önce kapanma sebebinden bahsedeceğim. Kapanma sebebi çok saçma. Zaten Roblox kendi kuralları içerisinde yasak olan şeyler. Bunlara yani hiç gerek yoktu. Şimdi ekranda Roblox'un yazdığı mesajı koyacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu sahte değildir. Zaten siz de bakabilirsiniz. Kapanma sebebi zaten çocuklara uygun olmaması, artı 18 içerikler falan. Ama zaten çoğu Roblox oyuncusu sadece kendi keyif olan oyunlara giriyor. Artı 18 oyunlara giren kişi sayısı günlük 5000 gibi bir şey. Fakat normal oyunlara giren günlük oyuncu sayısı 10 milyondan fazla kişidir. Ve size şunu da söyleyeyim, VPN veya Verb kullanmayın. Hem çok zararlı hem de çok risklidir. Fakat normalde oyunlara giren günlük oyun... Eğer yok şu uygulamayı kapanacaktır, yok bu uygulama kapanacaktır. Bunlar yalan arkadaşlar. Resmi olmadığı sürece sıkıntı yoktur. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.